Merhaba arkadaşlar, bugün P K X oynayacağız. Ancak P K X'te yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Size her şeyi göstereceğim. Sürpriz kutunun yerini göstereceğim. Her şeyi biliyorum arkadaşlar. Ben bayağı baktım baktım baktım. Bayağı e, bir, birkaç gün oldu bu güncelleme geleli ama size haber vermedim, size söylemedim. Aslında güncellemeyi ben biliyordum. İlk önce böyle ateş mi su mu diye sorular soruyor falan filan. Sürpriz kutunun yerini buldum. Kıyafetleri aldım, evimi değiştirdim. Böyle çok güzel şeyler yaptım arkadaşlar. Her şeyi size göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bu video sessiz olacak. Yani e, hani arkadaşlarımızla oradan mesajlaşıp konuşabiliyoruz ya arkadaşlar. Mesela merhaba, hoş geldiniz, hoş hoşça kal diyebiliyoruz ya arkadaşlar. İşte ben de sizlerle öyle konuşacağım. Yani bu videoda hiç konuşmayacağım, sessiz olacağım. Ama arkadaşlar yani size önceden belirtmek istedim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum ve hemen videoya geçmek istiyorum. Arkadaşlar burada eğer derseniz Ecrin sen hangi takım tutuyorsun? Kırmızı yani alev arkadaşlar. Çünkü yani alev kırmızı renk biliyorsunuz ki. Ve benim en sevdiğim renk de kırmızı olduğu için alevi seçtim. Hani su da derdim ama mavi renkti. Bir de ben su yani istemem. Onun için ateş seçtim. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar başladık. Ben ateş takımıyım ve kıyafetim bu. Böyle. Hemen şey yapayım o zaman. Bum bum. Hadi kırmızı.
Arkadaşlar burada pet yeni o iki tane oyun geldi. Çok güzel, ben oynamak istiyorum. Kıyafetlerimi göstereceğim şimdi. Burada da konuşacağım ama ara sıra. Makyajım bu. Saç olarak bunu aldım. Bana böyle bir kıyafet verdi ama ben onu almadım. Ben tabii ki de şu gördüğünüz kıyafeti aldım şu an üstümdeki. Alt olarak da bana bunu verdi ama tabii ki almadım. Bunu aldım çünkü etek verecek bize. Ben de eteği almadım. Etek alınca değiştireceğim. Yeni bir şapka gelmiş. Şapka on böyle bir şey. İlk başta da bir kulaklık veriyor ama almadım. Böyle bir de şapka var ama almayacağım. Biriktirip alacağım. Böyle bir kulaklık veriyor arkadaşlar. Eldivenlerden bir şey vermiş. Ayakkabılardan vermemiş. Gözlüklerden beş elmaslık şöyle bir gözlük vermiş. Ve bir tane çanta vermiş olmuş elmaslık. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar şey vermiş. Ben böyle giyindim arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şu etkinlik bileti yerinden e, bir sürü şeyler alabilirsiniz. Böyle birinci gün kulaklık, ikinci gün beş yüz lira, üçüncü gün ikinci gün beş yüz lira, e, üçüncü gün iki elmas, beşinci gün dördüncü gün beş yüz elmas. Ama beşinci günde sürpriz kutu alıyorsunuz arkadaşlar. Ama paten oyunu falan filan oynayarak da bunlardan kazanabilirsiniz. Ama arkadaşlar sürpriz kutudan bayağı para çıkıyor gerçekten. beş yüz lira çıkıyor, altı yüz lira çıkıyor, çıkıyor demeyin, kesin demeyin. Çünkü arkadaşlar bana e, bin iki yüz seksen T L verdi. Ama e, farklı herkese şans olarak çıkıyor. Bana bin iki yüz seksen T L verdi. Video, başka bir videoda izlediğim kişiye de bin sekiz yüz seksen T L vermişti. Bu şans arkadaşlar.
Yani şans. Onun için hadi devam edelim. Sonra iki yüz elmas böyle on elmas biriktirerek de alabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu ücretsiz olan arkadaşlar ama üstteki ücretsiz olan var. Ücretli olan var. İlk başta bir tane böyle bir şey veriyor. Ondan sonra böyle bir şey veriyor. Böyle bir tane kostüm gelmiş. Böyle burada iki bin lira, beş beş beş, iki bin lira kıyafetler, eldivenler, kıyafetler, ayakkabılar ve kafa şeyleri. Arkadaşlar on yedi gün toplam sürüyor. Ama benimki on altı gün gösteriyor. Çünkü bir gün oldu. En son yani on altıncı günde arkadaşlar bize bir eşya veriyor. Çok heyecanlıyım. Devam edelim. Şimdi evimi göstereceğim. Evimin dışı böyle. Petime bakacağım. Evet. Burada da hiçbir şey göstermeyeceğim arkadaşlar. Sadece bu kadar şey gösterdim. Şimdi evimi göstereceğim. Arkadaşlar herkese yeni bir tuş gelmiş. Ama bana yeni tuş gelmedi. Herhalde yani şanslı olan kişiler geliyor, bilmiyorum. Evim bu. Yerde küçük bir halı var. Bakın. Yerde şöyle bir halı var. Burada balonlar koydum. Balon koydum. Yani burası yine böyle. Sonra evet böyle bir poster koydum. Sonra buraya böyle bir koltuk koydum. Çok güzel arkadaşlar. Burada da küçük bir masa. <coughs> Pardon. Odamdaki dolabı değiştirdim sadece.
Şimdi paten kaymaya gidiyoruz. Sonra da yani şu anda Peter Toys mu oynayalım? Bence şimdi ilk önce Peter Toys yani paten oyununu oynayalım. Sonra da King Ders King Days oyununu oynarız. Öyle hadi bakalım kaykayla hemen kayalım. Paten ile kayıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Altta sıra var. Her zamanki gibi. Bu kolay arkadaşlar. Yılbaşına benziyor. Ama arkadaşlar bu King Girls hiç benzemiyor gerçekten. Uçuyorsun çünkü hatta uçmak için de sana bir kostüm veriyor arkadaşlar. Bu kostümü tabii ki satın alabiliyorsun arkadaşlar ama gerçek parayla satın alıyorsun. Oh my god. Ya nasıl bu? Hayır. Korkutucu. Evet. Tabii her gün iki şey veriyor. Bakalım bu marketim iğrenç. Yeah. Ya atlayamadım ya. Heh, oldu.
Evet arkadaşlar, şimdi bu um, King Gears oyununu oynayalım. Calendar Gears. Calendar Rings. Bakın bu kostüm arkadaşlar biri. Bu kostüm satın alabiliyorsunuz ama gerçek para. Arkadaşlar. Arkadaşlar sakın buralardan düşmeyin arkadaşlar çünkü buralar boş. Ama başta gördüğünüz gibi bir tane şey vardı. Uçuyorum. Şurada duralım. Hayır. Arkadaşlar ya az daha düşüyordum. Ya neyse kaykay alalım. Şaka şaka yapıyorum tabii ki. Arkadaşlar çıkıyoruz ama şuradan başlıyoruz. Buradan çıkıyoruz ama ters tarafından şey yapıyoruz. Aa, Siren Kafa diye bir arkadaş var. Vay canına. Siren Kafa herhalde biliyorsunuz ki böyle çok uzun arkadaşlar ve gerçekten çok uzun. Duracağım şurada biraz ya. Şimdi benim durmam lazım. Durmam durmam. Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam bitti. Yay. Arkadaşlar burada bitiyor. Bu yüz otuz veriyor arkadaşlar ama diğeri de yüz otuz vermiyor. Şimdi Siren Kafa'nın evine gidelim. Parkur varsa parkur yapalım. Arkadaşlar e, sürpriz kutunun yerlerini ben nasıl buldum ve nasıl alacağımızı da buldum. Hatta aldım arkadaşlar. Size sadece yerini göstereceğim.
Arkadaşlar. Güzel. Kötü. Evet. Slender Kings oynayacağız. Go! Her zaman parkur değişiyor. Arkadaşlar sürpriz kutu tam şu ıı, yeşil yeşil şeyler var ya arkadaşlar. Tam şurada. Bakın tam benim kafamın üstünde şu anda. Bakın bakın tam arkada arkadaşlar ama ben aldım. Ama ben sürpriz kutuyu aldım tam Zeppelin'in yanında. Göstereceğim. Tabi aldım. İşte burada. Tam kafamın üstünde.
Elif yapma! Elif! Gel bir! Bir gel.
Ne diyorsun halacığım?
Evimin şeyini yolma. Yolma. Allah Allah. Yolma, tamam mı?
Kız benimki işte benim bittiydi. Allah'ım yarabbim.
Şöyle gidiyoruz. Ve tam üstümüzde.
Annenin telefonu bu da halacığım.
Tamam. Aa, video çekelim ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Sen patates mi aradın?
Evet.
Ha.
Evet. Benim benim bugünkü videom bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.